Evet, vlogumuza çılgın hoparlör olarak kullandığım kulaklığımla devam ediyoruz. Yani bir gün gerçekten bir ay kitap almayacağım ve kulaklık alacağım. Bu da kendime sözüm olsun öncelikle <laughs> şundan kurtulmak için. Aralık ayını bana böyle en yansıtan renklerden biri kırmızı. O yüzden bugün kırmızı bir kazak giydim. Daha böyle bordoya kaçan. Kırmızı atkımı takacağım. Kırmızı poşet, kırmızı telefon kılıfı, her şey kırmızı bugün. Bugün Elif, Sena ve Lumos'la buluşmaya gidiyorum. Çok mutluyum onları göreceğim için. Onlara küçük birer kitap seçtim. Fuarda çalışırken Can'ın kendi kitaplarından. Onları da paketledim, onu göstereyim. Evet, umarım beğenirler ve umarım bu kitaplar onlarda yoktur. Hadi bakalım. Geç kalmadan gideyim artık. <laughs> Video arka sesim için.
Yayınlama.
Bunu koyacağım.
Ya şekerli bir şey olsun yeter. Kurabiye olur, kek olur. Ama işte kurabiye, kek, çikolata ayrı. Neyi unuttum TÜYAP'ta?
Ya.
Lan. Of ya.
Evet, buyurun, keyifle okuyun inşallah.
Teşekkür ederim. Ay, çok teşekkür.
Hadi şekerini çıkar. Noel günü Lumos'un bize verdiği şekerler.
Senin. E canım daha daha.
Daha daha nasılsın?
Arkadaşlar size çok lokal bir mekan önerisinde <laughs> bulunacağım. Eminönü iskelesinde güzel bir manzaraya karşı çayımızı.
Çok geldiğiniz bir mekan herhalde.
Kesinlikle. Lokal ama belli bir kitle tarafından bilinen bir alan.
Evet.
Tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz. Kesenize bereket.
Teşekkürler.
Evet, bir montlu güncellemeden selamlar. Evde neden montlu oturuyorum? Çünkü şimdi kargoya gideceğim. Zaten yani bu videoyu böyle açtıysam belli ki bunu anlatacağım. Benim eski videolarımı izlediyseniz belki görmüşsünüzdür. Ben böyle dönem dönem bazı kitaplarımı işte sahafta takas etmek yoluyla veya direkt sahafa satmak yoluyla veya dolap üzerinden elimden çıkartıyorum ve hani onları satıp yerine ya yeni kitaplar alıyorum ya da kitaplığımı hani 3-5 kitap da olsa boşaltmaya çalışıyorum. Bugün de yine o günlerden birindeyiz. Şöyle iki paketim var. Bunlar uzun süredir kitaplığımda bekleyen kitaplar. Yani yaklaşık neredeyse hani Hilal Şehir'i hatırlamıyorum ama 2 yıl olmuştur herhalde. Diğeri de 3-4 yıldır kitaplığımda. Ve hani kitaplığımı biliyorsunuz, videolarda görüyorsunuz. Sürekli yeni kitap ekleniyor ama bir şekilde de birkaç kitabın da adaya veda etmesi gerekiyor. Çünkü hem kitaplığım ufak hem de hani bakıyorum ve diyorum ki ben bu kitapları artık okumayacağım belli ki. Ay şu telefonu sabitleyeyim. Sonra da diyorum ki hani bu kitaplar çok uzun yıllardır duruyor burada ve belli ki ben bu kitapları hani okumayacağım. Yani bir şekilde hep orada beklemeye devam edecekler. Evet hani bir kitaplığa sahip olmak, bir kitaplığı devam ettirmek zaten en büyük hayallerimden biri ama bazı kitapları gerçekten sadece hani okumak için okuduğumuz kitaplar oluyor. O kitapları da neden satmayalım, neden elimizden çıkarmayalım veya neden okumak isteyen birine vermeyelim. Her türlü elden çıkması, yeni bir okuyucuya ulaşması ve bizim de artık daha kendi tarzımıza uygun kitaplarla yerine doldurmamız hoş oluyor bence.
Ben de işte birkaç kitap yüklemiştim dolaba. Bunlardan bir iki tanesi satıldı. Güzel de oldu benim için. Zaten yeni kitaplar almıştım. Hani onların yerine sanki değiş tokuş etmişim gibi bir his büründüm. Şu kısmı görüyorsunuzdur. Genelde oradan kitaplar koyuyorum. Hani böyle okumayı çok sevdiğim fantastik olabilir, romantik olabilir kitaplar belli bir süre sonra hani evet çok sevmiştim ama hani artık başka biri okusa da olur yani. Kitaplığımda yıllarca benimle beraber yaşamasa da olur dediğim kitapları yüklüyorum. Güzel de oluyor. Size de tavsiye ederim. Hani şu an hava çok soğuk. Bugün günlerden pazartesi. Yani gerçekten çok soğuk bir hava var. Hayatta dışarı çıkıp da sahafta takas edesim yok. O yüzden bu yöntemle çıkartıyorum. Ay çok uzattım ya. Çok da böyle gündelik giyindim zaten kargo sokağımın başında. Birazcık da beni bu motive etti aslında. Normalde eskiden dolapta benim kullandığım böyle 2 sene önce falan 2 kargo vardı. PTT'de sıra bekliyordum. Sabah erkenden gitmem gerekiyordu bla bla. Şimdi hani çok kolay olmuş. Kod veriyor, gidiyorsunuz, kargoyu bırakıyorsunuz, tık tık çıkıyorsunuz. Bu sistemi de sevdim açıkçası. Bu arada Hilal Şehir belki hani görmüşsünüzdür. Ben Sarah J. Maas'ı çok seviyorum. Yani Türkiye'de belki de <laughs> Sarah J. Maas'ı ilk önce okuyan birkaç insandan biri olabilirim. Çünkü ilk kitabını okuduğumda 2014 falandı yani Cam Şato serisine benim başladığımda şu kağıt kapaklı halleri vardı. Ben Bookstagram'da ilk yorumladığım kitap falandı. Ben çok seviyorum Sarah J. Maas'ı. Ama şu an tekrardan onu okuyacak bir motivasyonum yok. Bu Hilal Şehir serisi çıktığında çok heyecanlanıp çok yükselmiştim ve almıştım ama yani şu anda bakıyorum diyorum ki ben o kitabı hayatta okumayacağım, çok belli. <laughs> Yani belki hani Dikenler ve Güller Sarayı serisinin ilk 3 kitabını okumuştum. Hani o devam ederse belki ona bile devam edebilirim. Ama yeni bir serisine başlayacak motivasyonu kendimde bulamıyorum ve fantastiğe olan tutkum da hani ayda bir kitap, 3 ayda bir kitap derecesine düştüğü için Hilal Şehir adadan ayrılıyor. Şimdi onları kargoya götüreceğim. Böyle kısa da bir sohbet etmiş olduk. Ne kadar kısa tabii tartışılır. Dostlarım, selamlar. Eve geldim şimdi. Kargolarımı gönderdim. Umarım sahipleri keyifle okur kitaplarını. Bu arada çok ilginç bir yorum aldım geçen gün. <laughs> Yani ilginçti. Sonrasında silmiş yorumu. Yoksa buraya koyacaktım. Çünkü zaten anonim bir hesap yazmıştı ve paylaşmamda bence bir sakınca yoktu. Şöyle ki fuardayken görmüştüm yorumu ve yanımdaki arkadaşıma da gösterdim. Şey diyordu, bu benim işte kitaplardan bahsettiğim, okuyacağım, okuduklarım ve fuar alışverişinin olduğu iki önceki videoda var diyorum. Şöyle bir şey yazmıştı. Bu kadar hani kitap okumamla ilgili ki ben o ay yani en az okuduğum kitaplardan biriydi yani.
25 kitabı bir videoda göstermek ne kadar acayip. Don Quixote ile ilgili bir şey vardı. Alakasız Don Quixote delirmişti. Diyorlar sen bir videoda 25 kitap gösteriyorsun, okuduklarını gösteriyorsun, okuyacaklarını gösteriyorsun. Hani bu kadar kitap okumak delilik yazmıştı. <laughs> Çok güldüm yoruma. Yani hiç alınmadım da bu arada. Hani Don Quixote seviyesinde bir delilik anca yani katlanmamı sağlar herhalde <laughs> bu dünyaya. Yorumu keşke silmeseydi. Bence çok aldım en marjinal eleştiri, bilemiyorum. Ya da üzülme miydi artık benim hakkımda bilemeyeceğim hiç. Saçma sapan bir alışveriş de gösterebilirdim. Çok kolay benim için. 500 kitap hakkında da çok rahat konuşabilirim bir video <laughs> içerisinde. Bunun delilik olduğunu düşünmüyorum. Bir de şey yazmıştı. Ha, asıl garip kısmı oydu. Hani Don Quixote de bu kadar okumaktan delirmiş. Ya Don Quixote'yi bir türlü anlayamadım orada ama Don Quixote de bu kadar okumaktan delirmişti diyorlar. Sen 25 kitabı bir videoda anlatıyorsun. Kameraya bakamaman. <laughs> Ay çok utandım da güldüm de. Kameraya bakamamanın sebebi de bu olsa gerek. Yani kamerayla çok göz teması kurmuyormuşum. Sanırım bunu delilik olarak, Allah çatırdadı. Bunu delilik olarak saymış sevgili izleyici. İlginç gerçekten, bilemedim ben de. Arkadaşlar kameraya bakamıyorum çünkü her zaman yani göz teması sürekli oraya konuşamıyorum. Çünkü ben bir insanım ve karşımda kimse olmadan oturup 50 dakika konuştuğum oluyor. Her seferinde o küçük deliğe bakmak nasıl mümkün olabilir yahu böyle bir şey? Yani hem kameranın şeyi çok ufak, telefonda çekiyorum videolarımı. Hem de sürekli göz teması kuramam ve geçmişte okuduklarımdan bahsediyorum. Bu yüzden hani sağa sola bakıyorsam bir düşünce oluyor. Yani sağa doğru bir bakış atıyorum ki o bellekten onlar geri gelsin diye bekliyorum. Bir yazı yazıp konuşmuyorum. Hani tamamen doğaçlama konuşuyorum. O yüzden pürüzsüz bir konuşma, bir konuşmacı konuşması tam benden beklemeyin yahu. Burası böyle hani tamamen doğal görüşlerimi paylaştığım bir platform. Burada alınmadım ama nedense paylaşmak istedim. Burada birçok şey paylaşıyoruz. Bazen de böyle ilginç yorumları da bence beraber konuşabilmeliyiz. Geçen gün değil bayağı oldu. Gece sirkine başlamıştım hatta fuardan önce. Ama tabii fuar kısmında pek okuyamadım. Böyle dışarı çıkarmaya pek müsait bir kitap değil birazcık. Ev kitabı bu çünkü 507 sayfa. Dışarıda bir iki kitap bitirdim bunu okuma sürecinde. Ama evde de böyle tam bu koltuğuma kurulup battaniyeyi alıp yaptığım bir okuma Gece Sirki. Belki bilenleriniz vardır. Bizim kendi böyle 5 kişilik bir arkadaş grubuyla kurduğumuz bir kitap kulübümüz var ve her ay bir kitap okumaya çalışıyoruz. Yani neredeyse 2-3 yıldır da bunu başarıyla sürdürüyoruz. 3. yılımıza gireceğiz.
Ve dedik ki hani kışa uygun bir kitap olsun, böyle fantastik öğelerin olduğu, işte kırmızılar, siyahlar, sihirin olduğu böyle bir kitap okuyalım. Gece Sirki de yani 2014'ten beri Bookstagram'da <laughs> olanlar bilirler. Bir dönemin çok popüler bir kitabıydı yani. Herkes çok okurdu, çok severdi ve hani alışveriş şeylerinde gördüğümüz bir kitaptı. Neyse biz o zaman almamıştık, yani en azından ben almamıştım. Geçen Amazon indiriminden aldım Gece Sirki'ni de. Okuması çok keyifli. Bu arada ben şeyi kaybettiğimi düşünüyordum. Artık böyle hani aşırı fantastik kurgular okuma yetimi kaybettiğimi düşünürken bana Gece Sirki sürprizi diyelim artık. Müthiş gidiyor. Hani böyle tam işte kırmızı kupanı al, işte mumunu yak. Arkada ben bir playlist hazırladım bu arada. Şuraya koyarım fotoğrafını. O playlistimi açıyorum. Böyle loş ışıkta okuduğum bir kitap ve müthiş gidiyor. Zaten çok akıcı kitap yani hani çok kalın olduğuna bakmayın. Hani bir oturuşta en az 30-40 sayfa okumadan kalkamazsınız. Öyle bir etkisi var. Ben de şu an 97. sayfaya geldim. Yani yavaş gidiyorum. Normalde daha da hızlı gidebilirdim ama böyle biraz dikkat dağınıklığım var bu arada. Sürekli farklı bir işe geçiş yapıyorum. Bu arada da bu kitabı okuyorum. Yine okuyacağım birazdan. Tam o moda gireyim. Belki yemekten sonra yine bir kahve eşliğinde, bir çay eşliğinde okumaya devam edeceğim. Çünkü bunun da böyle bir iki haftası bile yok. Yani bir 10-12 gün sonra artık oturup konuşuruz. Bu arada kapağı müthiş. Verdiği ruh ve verdiği enerji müthiş. Bana bu aralar fantastik bir şeyler okumak iyi geldi. Böyle okumalarımı değiştirmek de hoşuma gidiyor. İşte bir yandan Mutedil Dalgalı okuyorum, bir yandan bunu okuyorum. Hiroşima Sevgilimin böyle çok az bir kısmı kaldı. Böyle değişik değişik okumalar yapıyorum. Bunu da böyle bir güncelleyeyim istedim. Bir sonraki güncellemede görüşürüz.